Bunun için buraya Peygamber Hazretleri hubbu dünya reisü külli hatiyetin. Hubbu dünya sevgisi her kötülüğün başı, reisi, başı dünya sevgisi. Bir insan dünyayı sevdi mi, bir dünya muhabbeti, sevgisi gönlüne girdi mi Allah korusun. Bu neye benziyor bunu evliyalar? Gemi gibi diyorlar. Gemi gibi böyle böyle. İnsanın gönlü bir gemi diyorlar böyle. Gemi insanın gönlü böyle. Gemi ne kadar büyük olsa daha iyi olsun böyle. Ama delindi mi, yani gemiye su girdi mi, batar muhtemelen. İşte gönlüne dünya sevgi girdi mi, batar muhtemelen. Çünkü nefis doyulmaz mı, tatmaz mı muhtemelen. Her şeyin daha üstünde böyle. Arabası var, şu modelden alayım. Her şeyini daha iyisini, daha iyisini, daha iyisini, daha iyisini muhtemelen. En iyisi hangisi? İki metrekarelik bir toprak yer altında. Yer altında muhtemelen. Ne kapısı, ne penceresi var, ne sıvası var, ne badanası muhtemelen ya. Yazık muhtemelen ya. Işık yok. Yok ya. Hep karanlık orası yok. İnsana bağlı muhtemelen. Nasıl mesela ıssız yollar, ormanlı yollar, ıssız yollarda araba gider gece. Nasıl gidiyor? Kendi nurunda. Yani kendi lambalara gidiyor muhtemelen böyle. Ya. Arabanın kendi lambaları vardır. Onlarla gidiyor muhtemelen böyle. Ya. Kimin daha kuvvetli, kimin daha zayıftır böyle, ona göre gider bunlara böyle.